Zaman en rahat okunacak, en rahat yaşanacak bir ülke. Bunu bütün e, samimiyetimle söylemek istiyorum. Objektif bir şekilde söylemek istiyorum. Çünkü neden? Birincisi Almanya'da e, başvuru koşulları çok kolay aslında, o kadar zor değil. İkincisi Almanya'da eğitim ücretsiz.
Hı hı.
E, yani eğitim için para ödemiyorsunuz. Oysa birçok Avrupa ülkesinde, İtalya, Fransa, yani birçok Amerika, İngiltere, Avrupa dışında da olsa ülkelere e, yıllık belli ücretler ödüyorsunuz ve bu da çok büyük bir mülkiyet, e, mali bir yük öğrenciler için.
Hı hı.
E, onu söyledim. E, şimdi buraya ama buna, buraya gelmeden önce bu çok önemli. Bu, bunu bir yere koymaları gerekiyor. Üçüncüsü, yani daha doğrusu başka bir e, sebepse Alman okullarının dünya standartlarında yerinin olması. Yani rank listelerde belli bir e, değerinin olması, karşılığının olması.
Hı hı.
Çünkü burada üniversiteyi bitiren öğrenci, Alman üniversitelerinde bitiren öğrenci dünyanın her yerinde yani o diplomayla e, kendisine bir iş olanağı yaratabilir. E, burada e, öğrencilerin dikkat etmesi gereken e, konulardan bir tanesi tabii ki en önemlisini söyledik, dil öğrenmesi gerekiyor. İki, e, barınmak sorunu. Çünkü çok büyük bir sorun. E, sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz uzun yıllar burada yaşadığımız e, için e, kiralar çok pahalı. Frankfurt örneğin pahalı bir kent. E, yurtlardan, öğrenci yurtlarından e, bir e, öğrenci e, yurdu almak, oda almak, o da zamanla gerekiyor. Çünkü hemen başlar başlamaz e, bir oda almak mümkün değil, hemen hemen olası değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için bir iki sene, bir semester yine yani iki üç semester beklemek gerekiyor. O nedenle gelmeden önce barınma sorununu çözmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında sosyal uyum konusunda e, Türkiye'den gelen öğrencilerin çok fazla yabancılık çekeceğini sanmıyorum. Biliyorsunuz Türk artık Frankfurt'ta yabancı oranının yüzde elliyi aşmış bir yabancı oranının e, olduğu bir şehirde yabancılık çekmek mümkün değil. Özellikle Türkler, Türkiye'liler e, oldukça yoğun. Yani Frankfurt'ta, hatta Almanya'nın hemen hemen her yerinde e, Almanca bilmeden de yaşanılabilir. <laughs> Yani Türk, çünkü her alanda e, yetişmiş insanlarımız var. E, kalifiyeli elemanlarımız var, Türkçe konuşan. E, öyle bir sıkıntı yaşı, çekme, çekmez. Bir de Frankfurt örneğin, yani Almanya'nın diğer, diğer şehirlerde gayet düzenli şey, e, şehirler. Oralarda e, hemen e, yani uyum sağlamak kolay kolay. Yani o bu nedenle e, çok büyük sıkıntı çekmeyeceklerini düşünüyorum. Ama e, dil ve barınma sorununu, tabii ki maddi sorunu isterseniz onu biraz açabilirim. E, yani eğitimin, eğitim masraflarının karşılanması konusunda evet bir garanti vermeleri gerekiyor.
Ama e, onun dışında e, e, Alman yasalarına göre üniversiteye kayıt olduktan sonra çalışma hakları var öğrencilerin.
Hı hı. Bu önemli bir ayrıntı, evet.
Tabii çok çok önemli. Yani eskiden eskiden e, daha kısıtlıydı. Şimdi daha çok rahat. Öğrenciler haftada yirmi saat, hafta sonları çalışabiliyor.
Hı hı.
Yani toplamda hafta sonları çalışıyor, tatillerde çalışabiliyorlar.
Hı hı.
E, sömestr tatillerinde veyahut da yaz tatillerinde çalışabiliyorlar. E, yani toplamda yılda e, e, bir saniye, e, evet yüz yirmi tam gün, evet yüz yirmi tam gün, iki yüz kırk yarım gün çalışabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ha, çok iyi e, iş bulmuştur, mes-, e, okuduğu bölümle ilgili bir iştir e, ve ders e, saatleri de buna olanak veriyorsa sömestr içerisinde de çalışabilir. E, belli bir para kazanma limitleri var.
Ha, maaş ortalamasını soracağım.
Onu, onu, aş, e, onu aştıkları takdirde vergi, vergi ödemek zorundalar. Şu andaki tam olarak limitleri hatırlamıyorum ama otuz otuz beş bin olması lazım sınırında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun üzerine çıkarlarsa e, öğrenciler onu vergilendirmek zorundalar.
Ki bir öğrenci olarak da e, yetecektir ortalama e, verdiğiniz.
Evet. Yani bunu birçok öğrenci yapıyor, yapıyor. Gayet normal. Alman öğrenciler de yapıyor, yabancı öğrenci, uluslararası öğrenciler de yapıyor.
Hı hı.
Ee, yani okudukları bölüme göre tabii e, bu daha e, şey oluyor, e, kolay veya zor oluyor ama genelde çalışarak e, hem ailesinin yükünü azaltmış oluyorlar.
Hı hı.
E, yani bir kazanarak hem de kendileri psikolojik olarak da daha rahat hissediyor öğrencilerin çoğu.
Tabii.
Yani en azından aileme yük olmuyorum diye.
Birçok e, danışanım bana Almanya'daki sınav sistemini e, soruyor Türkiye ile kıyasladığımızda. Biraz onları açabilir misiniz bize?
Hangi sınav sistemlerinde?
Almanya'daki üniversitedeki sınav sistemleri nasıl işler?
Evet. Ha, ya, e, e, ya şimdi eğer şuysa kastedilen e, Türkiye, örneğin Türkiye'de ben dünyanın her yerinde nereden gelirse gelsin öğrenciler tekrar bir sınava tabi tutulmuyorlar. Bunu yani üniversite alınırken tekrar bir sınava tabi tutulmuyorlar.
Hı hı.
E, sadece dil sınavı var. Başka bir sınav yok. E, dersler konusunda ise dünyanın her yerinde olduğu gibi burada e, sınav sistemleri, pardon, derslerde e, not alma sistemleri biraz farklı. E, ev ödevi yapıyorsunuz, referat yapıyorsunuz. Yani bir konu alıp onu sunuyorsunuz, sunum yapıyorsunuz. E, ya da sınava giriyorsunuz. Klausur dediğimiz sınavlara giriliyor.
Hı hı. Hı hı.
O,